Öyle olsun Mustafa.
Nerede kaldın Mustafa?
Vahide işte. İkna etmek kolay olmadı. Hadi yürü.
E, öyle bilim bilim. Vahide bu. Öyledir.
Acele edelim.
İyi iyi edelim.
Geldim Fatma teyze.
Ha, geldin mi? Namık, söyle bakalım bana. Bugün bir hangi işin var mı?
Bugün mü?
E bugün.
Düşünem.
Hey Allah'ım, bu da sadrazam düşünüyor.
Yok.
<laughs> Öyle mi? Şaplandım. De haydi gidersiniz Zarife'yle süt akıtasınız bugün.
Ne oldu?
Al.
Ben de sizle gelebilir miyim?
Ha, sen de mi istiyorsun gidesin?
Evet.
<laughs> Hey Allah'ım. Daha bir saraylı iste süt akıtsın. <laughs> Ne mutlu pür sıçana haydi. E madem öyle haydi gidelim. Gelin buraya yeniçeriler.
Hadi mekan boş.
Haydi
Haydi az kaldı Hasan. Vardık sayılır.
Vahide'nin gelmeyeceğinden emin misin Mustafa?
Eminim Hasan.
Vahide bu. Eğer kafaya taktıysa gelebilir. Ne yapacak hiç belli olmaz.
Gelmeyecektir Hasan, merak etme.
Sen Vahide'yi hiç tanımamışsın Mustafa.
Planı mahvedeceğini o da biliyor Hasan. Vahide'yi de iyi tanıyorum. Gelmeyecektir, merak etme.
İnşallah.
Neden o kadar erken kalkayız? Neden hükümet konağına gideyiz?
Konuşmayın hem yürüyün.
Ana.
Efendim?
Sümüklerin burnuna kay. Evet, burnuma kay.
Teh sildim.
Hayırlı sabahlar Meyrem yenge.
Hayırlı sabahlar size de.
Kim bu hanım? Kaymakam Dilaver Bey'in hanımı.
Nasılsın?
Mustafa'yı duydun değil mi?
Eh.
E, lazımdır yürüsün dede.
Eh, haydi kalk.
Yok sen taşıyamazsın, kızlar nerede?
Ha. Vezir ile sadrazam gittiler süt takıtsınlar. E, Saraylı da onlarla gitti. Padişahı hiç sorma, hiç bilmeyim.
E Fatma ben sana kızları sorayım, sarayı sormayayım.
Hepsi gitti süt takıtsın, haydi. Haydi kalk.
Yok yok kaldıramazsın. Düşersem kalırsın altımda.
<laughs> Ben de kaldıramam.
Ya.
Gel bakalım. Tek yürüdüm kaldırdım. Yürü.
Gördün mü bak, benim hikmetim sana da bulaştı. Nasıl kaldırdın?
Ne ondan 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 ondan.
Ha.
Yürü.
Yavaş.
At. At hikmetinle adım at at.
Hiç salt ben gidememişim onlarla. Salt ben çakır gözlüymüşüm. Salt ben tüfekle gezermişim onun için. Ne lazım yapmam? Keşke çakır gözlü olmayaydım.
Vayda. Vayda.
Ee, baba.
Bitti mi padişahım mühim işin?
Bitti ana.
Gel buraya babanı yürütürüz haydi.
Ey geldim geldim.
Koş.
Geldim geldim geldim. Haydi baba. Ya, yavaş yavaş.
Yavaş. Ya. Haydi yürü.
Hay baba.
Heh, gelin.
Hay.
Gel yavaş, yavaş.
Heh, heh. Sürüyün bakalım. Ee, sefte hanginize gelem?
Hangimizi istersen baba haydi gel.
Ya ge ge gelin bak.
Ay.
Gelin hayda.
Gel yavaş, yavaş.
Geldim işte.
Yavaş.
Ha, bak geldim.
He.
Ha.
Bak ne kadar güzel.
Ha.
Bak gördün mü benim Maksım kahraman kocam var.
Ha. Ne kadar güzelmiş yürümek. Ne kadar güzelmiş yaşamak. Oh, bir başka kokay çayır çimen. Bir başka parlay güneş. Fatma. Bir tarafa gittim geldim yaradı bana. Ma.
Yaradı baba haydi daha bir daha.
Ha.
De, de bir daha gel.
Ha. Hayda bir daha.
Baba.
Hayda, hayda, hayda.
E, haydi yavaş tut, tut.
Aa,
Tut tut.
Bak, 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 bak.
ermişlerden Ramiz amca yürü. Hayırlı sabahlar Fatma teyze.
Hayırlı sabahlar.
Vahide.
Hayırlı sabahlar.
O tatlı çocuk burada mı?
Hangi tatlı çocuk?
Namık.
<laughs> Namık bir tatlı.
Sus değil. Ee, ne tutaysın elinde?
Ha, adagım vardı Fatma teyze. İsteydim kapınıza dikem.
Öyle mi?
<laughs> Aferin sana.
Nevreste hiç boşuna dikme.
Hmm.
Ee, isteydim bir şey soram. Namık'ın evi gözüküyor mu buradan sizin evden?
Ha güzüki güzüki de kendisini göremezsin.
Hı.
Niçin göremem?
Çünkü gitti.
Nereye gitti?
Gitti süt takısın onun için giremezsin.
Öyle mi?
Bile.
Ne oluyor buna Fatma?
Ama yok bir şey aşık oluyor.
Akıldan taraf fukara.
Ha, işte, dememişler boşuna aşkın gözü kördür. Hadi gel ha, gel ha. Sana gelin.
Haydi yavaş, yavaş. Yavaş. Ne oldu durdun, iyi misin?
İyiyim Fatma, ee, yalnız yoruldum.
Ha, öyle mi? Ee, şimdi isteysen oturasın, öyle mi? Yok yok sen şimdi isteysen içeri girersin yatasın, öyle mi?
Ee, İstemem içeri gidem yatam.
Eh.
Ee, isteyim burada oturam.
Eh. E vay de.
Efendim?
E, duymay mısın oturturum beni de baban.
Ey, ay baba.
Haydi.
Hadi gel kızım gel.
Yavaş.
Oldu.
Eh. E az biraz otur. Ayrılma babanın yanından.
E, tamam.
Fayda.
Efendim.
Mustafa'yla konuştun mu?
Ne lazım idi konuşan baba?
Ee, İstanbul meselesindeyim Vahide.
Ha. Konuştum.
Ne düşünürsünüz? Vahide. Ne düşünürsünüz diyeyim.
Ne düşünelim baba?
Vahide, bak. Pürsiçan nira, İstanbul nira.
Öyle.
Ha. Vahide, İstanbul çok uzak. Masallardaki kadar. Kaftanın ötesinde.
O kadar uzak.
O kadar ya, o kadar uzak. Gideceksin değil mi?
Hiç istemeyim gidem. Hiç istemeyim bırakam sizi. Ama ben Mustafa'sız da yaşayamam. Bilirsin.
Bileyim kızım, bileyim, bileyim. Uzan, uzan Fatma.
Yavaş yavaş. Aferin.
İyi misin baba?
Ha, iyiyim kızım.
Çok iyi, çok iyi. Ha. Neyse, neyse. <laughs> Neyse.